Evet arkadaşlar, biz bugün Musab Ümeyr'e kocaman bir vinç aldık. Şimdi vinçimizin açılımını yapacağız. Evet, gel bakalım, getir vinçimizi açalım.
Bye bye.
Bakalım nereden açılıyor?
Bye bye.
Nereden açılıyor acaba? Aa, buradan. Aa, bakalım açılma yeri. Aa, buradanmış, evet buldum. Gel bakalım buraya. Aç. Evet, şimdi bunu yan yatıralım. Arkadaşlar, Musab Ümeyr kaç gündür vinç vinç diyor. Sonra babası gidip ona vinç almış babasıyla beraber. Çekelim buradan. Hemen şöyle çekelim.
Bye.
Evet arkadaşlar. Çıkardık sonunda. Şimdi altındaki kutudan çıkaralım. Tekerleklerini buraya takmışlar. Şunları da çıkartalım. Hop.
Bye.
Hop. Bunu da çıkartalım. Evet arkadaşlar. Ay, burası takılı kaldı. Bekle bekle. Şöyle şuradan biraz yırtalım. Dur. Çıkarttık arkadaşlar. Şuna bakın, kocaman dev gibi. Çok güzel. Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi? Çok güzel. Musab Ümeyr kaç gündür vinç istiyordu. En sonunda gidip aldık. Bakın arkadaşlar. Kocaman bir merdiveni var.
Appa.
Evet Musab, çok güzel. Beğendin mi? Çok beğendi arkadaşlar Musab da, bakın. Böyle burada da bir tane asansörü var. Böyle itfaiye de oluyor herhalde. Bakın çok güzel. Aa, bakın buradan merdiveni de uzuyor sanırım. Bakın. Musab Ümeyr bak. Musab Ümeyr. Musab Ümeyr bak, merdivenini uzattım. Çok güzel. Kocaman oldu arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Şimdi Musab Ümeyr oynuyor. Çok beğendi o da. Arkadaşlar çok güzel. Şimdi şöyle çevirelim gel. Ay, çok büyük oldu. Arkadaşlar birazcık daha uzuyormuş. Çok güzel. Bunu böyle yapalım. Hop. Bak böyle böyle çevirelim bakalım. Dur bakalım, dur. Dur. Sen öbür tarafa geç. Geç öbür tarafa.
Çok güzel arkadaşlar. Bakın böyle kocaman bir vinç, böyle arkası da kapanıp açılıyor. Her yerden dönebiliyor. Çok büyük değil mi Musab? Kocaman. Ne kadar büyük Musab Ümeyr? Ne kadar büyük? Çok. Şimdi Musab Ümeyr onunla oynuyor. Hadi geç karşıma, birlikte oynayalım. Bakın arkadaşlar, önden de böyle gözüküyor. Gördünüz mü? Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Musab Ümeyr de çok beğendi arkadaşlar.
Aya bye bye.
Evet, çok güzel değil mi Musab?
Bye bye.
Bak hadi şimdi geç karşıma, oraya geç, oraya geç. Şimdi ben bunu sana atacağım. Tut, yakala. Yakala. Şöyle kocaman yapalım arkadaşlar. Buna bakın arkadaşlar da çok büyük, çok güzel. Merdiveni de kocaman.
Aç aç aç.
Evet, açılıyor. Orası açıldı.
Kaka.
Hadi kapat bakalım. Kapatabildin mi? İttir.
Kaka kaka. Aç.
Evet, açıldı.
İn
Bununla böyle itfaiyeler buraya çıkıp yangın olduğunda bunlar böyle su fışkırtıyorlar sanırım.
Yarın.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya gel. Buraya gel. Bay bay yapalım arkadaşlara. Arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Bye bye. Bye bye.
Görüşürüz.